Sevgili dostlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte e, Detroit Become Human'da kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. En son e, hatırlıyorsanız ortaklar bölümünün yüzde yetmiş beşini tamamlamıştık. Hank bize karşı tarafsız kalmıştı. Yazılım tutarsızlığı mı var yok mu anlaşılmıyor. Kamuoyu bu duruma yine kayıtsız kaldı. Şu son acaba nereye gidiyor merak ettim aslında ama yani şu kadar detayı gerçekten tekrar aramak istemiyorum. O yüzden devam edelim kaldığımız yerden. Hala beş Kasım'dayız. Kurtulamadık beş Kasım'dan. yirmi bir on dört. Daha geriye geldik lan. Demin yirmi üçlerdeydi. Önce orayı mı görmemiz lazımdı burası için?
Todd?
Bu eleman bizim kolumuzu kopartmıştı.
Dinner is ready.
Yemek hazır.
Yeah, yeah, I'm coming.
Tamam tamam geliyorum. Kara. Karaya geldik gene. Yemek servis edeceğiz. Dostlar nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Nereye götürüyoruz abimize? Gel. Gel yavrum gel.
There wasn't much in the kitchen. I did what I could.
Ne bulduysam işte dedi. Makarna. Kara. Aks dört yüz. Yemek servis edildi. Işığı aç. Açalım. Alice ve Todd'a servis yap. Yapalım. İlk önce su. Mendil sonra.
Life's funny.
Sök bakayım.
I lost my job because of androids.
Androidler yüzünden işsizim.
Then I need somebody to take care of this goddamn house.
Ve bu lanet evi çekip çevirecek birine ihtiyacım olduğunda ben ne yapıyorum peki?
What do I do? Go out and hire a fucking android.
Gidip lanet Android alıyorum. Lanet bir Android alıyorum.
Joke.
Resmen şaka gibi.
Uh, of course, androids are so fucking wonderful.
Harikalar ki.
They never fail. They're never tired.
Başarısız olmuyorlar, yorulmuyorlar, üzülmüyorlar.
Never sad.
Ben üzülmediklerini sanmıyorum ama. O kadar mükemmeller ki lanet hayatımı mahvettiler.
Fucking perfect. They ruined my fucking life.
Biz senin yanında pek bir yaklaşmasak mı ya? Neye bakıyorsun?
What's your fucking problem?
Derdin ne lan senin? En kurduğun yaşam değil değil mi?
Not the life you dreamed of, eh?
Maybe you think this is easy.
Belki de kolay sanıyorsundur. Çocuğu gene korkutuyor anasını satayım.
Maybe you think it's my fault we live in this fucking shithole. My fault your fucking mother took off.
Aa, annesi gitmiş lan. Ben öldü falan zannetmiştim.
You should stop taking drugs, Todd.
İşte bazen çok korkutuyorsun Tat.
Sometimes you really scare me, Todd. Fucking bitch took off without a word.
Orası.
Fucking whore walked out on me for a fucking accountant! It's all your fault.
Şşş.
Daddy, no!
It's all your fucking fault!
Hayır lan bırak. Oğlum. Ara sahneye girdi şu an, ben dokunamıyorum.
Get back here. Come back here. Come back here right now!
Niye müdahale edemedim?
Yes!
Ben bir yukarı çıkacağım hacı. Bir dakika.
I know it's her fault.
Hepsi onun suçu öyle işte biliyorum.
I gotta teach her.
Ona ders vermem lazım. Ne diyor?
You stay there.
Burada kalma.
Don't you dare fucking move, or I'll bust you worse than last time.
Sakın kıpırdayayım deme. Yoksa geçen seferkinden beter ederim. Kıpırdama.
Or took off without a word. I could have been happy. I could have had a family, but no.
Aa. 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 Bir şeyler oluyor. Duvarı kırdı. Alice koru. Bu herifle uğraşmayacağım. İlk verdiği emri yapacağım. Alice'i koruyacağım.
Family, but no!
Bir bakayım burada ne diyor? Kararlı anlaşı yok.
Shit about how I felt.
Hiçbiri olmaz. Çık çabuk yukarı.
Did everything I could to make her happy. I just, just wasn't.
Çık hemen yukarı.
I just wasn't good enough for her.
Ya bırak şurayı. Kitle, kitle, kitle. Ha. Kitle lan. Kitlemiyor musun? Çocuğu nasıl koruyacağım?
He's coming! He's gonna hurt me!
Alice,
Run! Get away, or he's gonna break you like last time!
you deserve to be taught a real
Alice ile kaç. Kapıyı kitle. Kapıyı kitle.
Alice! Alice!
Kapıyı kitle.
Daddy's coming!
Kapıyı kitle.
You need to be taught a lesson.
Kitle. Kitle. Kitle.
I have to find something.
Bir şey bulmam lazım. Kaçmanın bir yolunu kendi savunacak bir şey bul. Abi ya kaçacağız ya savunacağız. yirmi saniyemiz var. Bence kaçalım ya biz. Bilemedim dur. Vallahi bilemedim. Ne yapsak? Kaçsak mı? Savunsak mı? Abi kaçmayalım. Savunalım ya. Savun. Savun. Bununla savunamazsın. Bununla savunamazsın. Bununla savunamazsın.
The fuck are you doing here? Get out of my way!
Bununla savunamazsın. Kaçmamız lazım da. Reddet.
No. I won't let you hurt her.
You won't let me?
Oğlum keşke kaçsaydık ya.
What are you talking about? You're just a goddamn piece of plastic! You seem to have a problem, and I'm gonna fix it for good.
Aa.
Watch out, Kara!
Kaç. Kaç. Lan ne yapacağımı anlamadım. Dur yaptım. <laughs> Ne yapacağımı. Ne yapacağımı anlamadım ama yaptım. Anam ki. Ay yapamadım. Yapamadım. Korktum. <laughs> Çok heyecanlı sahne. <laughs> Yaptım. Q Q Q Q Q Q Q Q Q. Yaptım yaptım yaptım. D. A.
Stop, Dad! Don't hurt her!
Q Q Q.
Leave her alone!
I own you. You do as I say!
Abi dur. Alt yazıları okuyamıyorum şu an. W W W W W W W W. Vur kafasına. Vur kafasına. Ah. Sonunda be. Kız da şok geçirdi. Adam şimdi daha çok sinirlendi bence. Kaç. Kaç kaç. Kaç ulan.
Bitches, come here.
Kapıyı aç.
Going nowhere. You're mine!
Yanlış tuşa bastım.
No!
Anam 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 anam. Q Q Q Q Q Q. D A S S S S S S S S S.
Abi hadi çıkın şuradan ya. Çıkın şu evden ya. Çık kız, çık kız. Çabuk. Oh be.
Come back here!
Kaç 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 kaç. Ha sonunda bir shift tuşumuz oldu be. Oh be. Oh be. Sonunda bir işe yarayan shift tuşumuz oldu abi. Ha sürekli elin shift'te yürürken falan hızlı yürür belki diye de. Bana mısın demedi. Aga be. Orada yanlış tercih yaptım. İlk başta yukarı çıkacaktım. Ya öyle yapacaktım da belki dedim konuşursam düzelir falan. Çünkü adamın antidepresan kullanıyor falan filan, kafası dağınık. Oo. Has. Abi bayağı çüş. Gençler bayağı bir şey var ya. Son var. Yüksek ihtimalle şurada programı bozmayıp bekleseydim dediği gibi yüksek ihtimalle e, son belliydi dostlar. Kara aykırı olur. Üst kata çıktım. Bak direkt üst kata çıktım işte. Burada bunları yapsaydım daha kötü sonlar bekliyordu bizi. Alice Todd'dan önce ulaştık. Aynen. Aynen bu çok önemli bir alanda. Daha sonra kapıyı kilitledik. Burada üç seçenek sunmuştu bize. İşte kaç falan filan. Ben kapıyı kilitle dedim. Sonra lambayı al dedim. Sonra Todd yatak odasına girdi. Orada bayağı bir mücadele ettik. Alice'i koruduk. Todd'u sersemlettik. Odayı terk ettik. Ha bayağı sonu var ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir de başta vardı. Bu sekiz, dokuz. Bir de şurada vardı galiba. Nerede o? on. on tane sonu varmış buranın ya. Gençler bayağı sonu var ama bence biz gene en iyi sonu yaptık abi. <laughs> Her neyse devam edelim. Sonum yani şu, şu an yaptığım sonu kaydediyorum. Ama işte dedim ya hani mesela ben diğerini istiyordum diye. Eğer ki ben sadece diğer sonu merak ediyorsam şey yapmıyorum.
That was by far the most boring party I've been to in the last twenty-five years.
E, kaydetmeden o diğer sonu da oynayabiliyorsunuz. Öyle bir şey de var.
Every time I go to one of these, I ask myself, what the hell am I doing here?
Hani kendi verdiğiniz kararlar dışında üstüne bir de e, tekrar edip diğerlerini görebiliyorsunuz ama kaydetmiyor onları.
I hate cocktail parties. And all the schmoozers that go there.
Yani sizin e, oyun ilerleyişinizi etkileyemiyor seçimleriniz.
Well, it's a chance for all those people who admire your work to meet you.
Yeah, Yeah, no one gives a damn about art.
Ya duvarı kırmaması lazım. Ben zaten en başından beri duvarı kırmamasını istiyordum.
All they care about is how much money they're gonna make out of it.
Gene duvarı kırdı. Aykırı oldu yani. Onu yaptı mı aykırı oluyor.
Come on, let's have a drink. The excitement of this whole thing has made me thirsty.
Bu arada ben bunu da gene içeri alacağım. Ee, aynı, aynı yere kadar geleceğim.
Scotch, neat as usual.
Absolutely.
Hemen servis edelim.
Okay, but you know what your doctor would say.
Yeah, well, you can kiss my ass.
Tabii gelip kıçımı öpebilir.
I'm old enough to choose my own medication.
Hop. Hadi bakalım. Ben gene yüksek ihtimalle şu arayı şey yapacağım.
Did you leave the light on in the studio?
Keserim.
No, no, I'm sure I didn't.
Az önce ne olduğunu anlatayım.
Call the police.
Ee, az önceki seçimimde gençler yapmak istemediğim bir şeyi yapıp ne olduğunu gördüm.
This is Carl Manfred's android at eighty-nine forty-one Lafayette Avenue. We've just returned home and found the lights on.
Ee, ya aslında o kadar etkileyici bir şey olduğunu düşünmeyerekten o hareketi yapmıştım da
There may have been a break-in.
Let's go check it out.
direkt finale getirdi oyunu.
Leo!
Ara sahneleri biraz hızlı geçse de çok iyi
What are you doing?
You refuse to help me, so I'm helping myself.
olacak.
It's crazy what some people pay for this shit.
Şimdi ee, olayları ben şöyle anlatayım.
Don't touch him.
Altyazıda da geçiyor aynı zamanda.
Look, they're all gonna be mine sooner or later anyway. Just think of it as a down payment on my inheritance.
Daha önceki bölümlerden izlediyseniz bu çocuk zaten gelip babasından para istemişti.
Marcus, get him away from there. Get him out of here.
Babası reddetmişti uyuşturucu kullanıyor diye. Burada yine e, mantıklı konuşacağım.
Be reasonable. This isn't gonna get you anywhere.
Az önceki yaptığım seçimimle aynı.
All you ever do is tell me to go away. What's wrong, Dad?
Şimdi burada e, dayımız şey yapıyor
I'm not good enough for you? I'm not perfect, like this fucking thing?
That's enough.
bize.
Get out right now.
Carl diyor ki ona hiç dokunma diyor.
What makes it so special anyway, huh? What's it got that I don't?
Leave him alone.
Ne yaparsa yapsın diyor. Biz de şey oluyoruz.
Come on, let's see what you got.
Ee, ona emre itaat etmek zorunda mıyız diye bir kafamızda kuruyoruz.
Marcus, don't defend yourself, you hear me?
Hiç adil değil diyor. Bak şimdi sakın kendini savunma.
Don't do anything.
Sakın bir şey yapma diyor.
Go ahead, hit me. What you waiting for?
Kendimi korumamalı mıyım?
Think you're a man? Act like one.
Düşünce bak, adil değil.
Stop it!
What's the matter? Too much of a pussy?
Adil değil.
Stop it, Leo! Stop it!
Too scared to fight back, you fucking bitch!
Açık oynayacak kadar korktum sürttük. Onlara itaat etmek zorunda değilim diyor. Kendi kararımı vermemeliyim diyor. Ben burada şu hareketi yapmak istemiyordum. Ama oyun zorla burayı yaptırdı ve ben yaptırdığı şekilde de ilerlemek istedim. Ama hiç iyi bir son yokmuş. Onu gördüm. Yine burada duvarımızı kırıyoruz.
Oh, right, that's right. I forgot you're not a real person. You're just a fucking piece of plastic.
Oh, Leo, leave him alone!
Listen to me. I'm gonna destroy you. And then it'll just be me and my dad.
Burada ben Leo'yu gittim.
I'm gonna tear you apart, and nobody's gonna give a shit. You know why? Because you're nothing. You hear me? You're nothing.
Adam kalpten gidiyordu ki gitti.
Carl, no!
Oh, Carl.
Oh, humans, fragile machines.
Carl, don't leave, okay? Please don't go. Don't leave.
Remember, Markus, don't let anybody tell you who you are.
No. No. Dad. No. Please.
This is all your fault. This never would have happened if it weren't for you. The android. It was the android.
Abi ama bu nedir ya? Gençler bu arada benim bir önceki sonum şuydu. Polis Markus'u saldırganla kar- karışıyor. Yani burada her türlü bizim biz ölüyoruz. Her türlü biz ölüyoruz. Ee, şurada şöyle bir durum söz konusu oldu. Şurada görüyorsunuz bu Leo, e, onu it dedim ben. Leo'yu it dediğim zaman Leo yere düştü. Yaralandı. Polis geldi. Ee, suçluyu biz zannetti. Bizi vurdu. Burada da ben Carl'a itaat edip e, kalp kalp, kalp krizinden ölüyordu zaten. Ben öldüğünü gördüğüm için Leo'yu itme kararında bulunmuştum aslında. Polis geldi. Leo bizi suçladı. Polis bizi vurdu. İki taraf iki, iki şekilde de şey ölüyor. E, Markus ölüyor. O yüzden e, bölümün yavaş yavaş sonuna gelelim. Ben tekrardan oynayıp şu seçeneği kabul edeceğim yine. E, şurada kilitli bir şey var. Ha, stüdyoyu tek başıma da kontrol edebiliyormuş ama değişen bir şey olmuyor zaten. Sadece şey işte. E, yüksek ihtimalle o arkadan geliyordur. Falan filan. Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın.